Böyle günün öne çıkan haberleri arasındaydı. E, günün önemli haberleri arasında BİM, dünden beri konuşulan bir BİM, e, işte Galip Aykaç konusu var. Biliyorsunuz Galip Aykaç, e, dünkü bültende de aktardım. Öyle bir çıkış yaptı ki yani e, şöyle sokak ağzıyla söylemek gerekirse herkese gider yaptı yani. Kim önüne geliyorsa açık açık e, bir sürü e, açıklamalarda bulundu. İşte açıktan e, M H P liderine, e, M H P liderine cevap verdi falan. Böyle e, zehir zemberek denilir ya, o şekilde açıklamalar yaptı. Ve tabii bu açıklamalar neye yönelikti? İşte BİM'e e, FETÖ'cülükle suçlan, suçlanıyordu. İşte e, olurundan fazla artış yapıyorlar. Bu fiyat artışlarında bu zincir marketlerin suçu var denilince Galip Aykaç da çıktı, e, bunlara cevap verdi. Tabii sadece bu konuyla sınırlı kalmadı. E Y T durur mu? Yani E Y T biliyorsunuz. Yani E Y T her yerden bir böyle bir darbe alıyor. Galip Aykaç'tan da, BİM'in C E O'sundan da aldı. Yani e, hatırlıyor musunuz? Siz de konuştuğumuz zaman ben demiştim ki bu işverenlerle alakalı e, ilk haberler çıkmaya başladığında, ha şu arada bu arada şunu söyleyeyim, yani moral bozduğum bir durum yok. Sıkıntılı olduğum bir durum yok. Duruma öfkeleniyorum. Yani şey zannetmeyin. Durum bir kötü noktaya gidiyor, bir problem. Yani o değil. Duruma öfkeleniyorum. Yani Aralık ayına gelmişiz. Her şey belli. Bakanın açıklamaları belli. Her yerden yapılan açıklamalar belli. Yani ne yapmaya çalışıyorsunuz yani? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Aylardır neredeydiniz? Şimdi mi aklınız başınıza geldi? Bakın. Yani BİM'in, e, BİM'den E Y T şikayeti. Başlık bu. E, Galip Aykaç diyor ki emeklilikte yaşa tak, e, milyonlarca kişi yaşa takılırken E Y T düzümü çö-, e, düğümü çözülmek üzereyken e, patronların hükümete yapmayın çağrıları gelmeye devam ediyor. TOBB'un gönderdiği mektubun ardından şimdi de BİM E Y T'nin çıkarılmasına şerh koydu diye haberde detay var. E, Galip Aykaç şunu söylüyor. E, TOBB'un hükümete gönderdiği E Y T karşıtı mektubun ardından bir itiraz da BİM'in C E O'su Galip Ay-, Aykaç'tan geldi. E Y T çıktığı anda BİM'e maliyetinin, sadece BİM'e tabii o kendi maliyetine bakıyor, beş yüz milyon lirayı geçeceğini belirten Aykaç, bunun ince elenip sık dokunması gerektiğini savunmuş. Ve devamındaysa yetmiş beş binden fazla çalışanımız var, ciddi sayıda E Y T'limiz var. Düzenleme ne çıkaracak bilmiyorum ama gençler çalışabilirler. Kıdem tazminatları bile ciddi bir yük getirecek. Sadece BİM'e beş yüz milyon, milyon civarında bir yük getirecek. Bunu ince, bunun ince eleyip sık dokunması lazım. Yani ne konuda ince eleyip sık dokunulacak? Yani ne demek istiyorsunuz?
Ne söylüyorsunuz yani? Açıkça deyin ki bize kredi sağlayın. Değil mi? Bakın Top çok açık bir şekilde söyledi. İşte önce işsizleri emekli edin. Niyetlerini belli ettiler. Yani açıktan söylediler. Önce işsiz E Y T'lileri emekli edin dediler. Öte yandan işte E Y T'lileri yıllara yayın dediler. Açık açık niyetlerini söylediler. Siz de söyleyin. Bunu böyle inceleyip sık dokuyalım. Bize beş yüz milyon lira maliyeti olacak. Ee, biz tehlike altındayız falan diye böyle söylemlerle olacak şeyler değil bunlar. Ee, şimdi bir yandan bu açıklama gelirken, bu tarz açıklamalar gelirken e, bir, şu anda kaygı beş yüz milyon lirayı nasıl ödeyeceğiz? E, yani mesele paraya geliyor. İş, günün sonunda. Mesele niye paraya geliyor? Bakın orada şöyle bir detay var. Diyor ki Galip Aykaç, yetmiş beş binden fazla çalışanımız var. Ciddi sayıda E Y T'limiz var. Düzenleme ne çıkaracak bilmiyorum ama gençler çalışabilirler. Yani onlar çıkarsa, hani işten çıkarlarsa biz problem yok. Gençlerle de yolumuza devam ederiz. Ama diyor ki kıdem tazminatı bile ciddi bir yük getirecek. Sanki kıdem tazminatı e, veril, verilmemesi gereken, hani e, lütufmuş gibi sunulan bir şeymiş gibi. Sadece BİM'e beş yüz milyon civarında bir yük getirecek. E, bunun ince eleyip sık dokunulması lazım diye açıklama yapmış. Ben bir yandan da tabii bu açıklamaların yanı sıra değerli izleyenler, e, tabii bu kadar fazla marketi olan, yani ne kadar şubesi var? E, sanırım mağaza sayısı on binden fazla, tahmini olarak böyle hatırlıyorum. Karına baktım. Cirosuna baktım, karına baktım. iki bin yirmi bir yılındaki cirosuna şöyle bir göz attım BİM'in. E, iki bin yirmi bir yılında yüzde e, yani kar oranı, pardon cirosu yetmiş milyar beş yüz yirmi yedi milyon lira. Bu ciro, karı değil. Net karı da iki milyar dokuz yüz otuz iki milyon, milyon lira. Yani üç milyar lira falan. üç milyar lira falan. Kaç tane beş yüz milyon yapıyor? Kaç beş yüz milyon? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, altı tane. Yani altı defa böyle, altı defa E Y T gibi bir şey çıksa BİM'in o yılki karı e, egale edilmiş olacak. Tabii buna bir şey demiyoruz ama hani buradaki kaygı o beş yüz milyon lirayı abi nasıl vermeyebiliriz? Nasıl oradan böyle bir bize bir şey çıkartılabilir falan gibi bir durum söz konusu değerli izleyenler. Maalesef açıklama bu. Ee, bekledikçe her kafadan ses çıkıyor. Evet böyle işte yani izleyenimiz yazmış, demiş ki bekledikçe her kafadan. Niye biliyor musunuz? Çünkü bakan net bir şey hala, yani bu yaşla alakalı, maalesef yaşla alakalı kesinlikle kaldırdık demediği müddetçe biz bunları e, yaşamaya devam edeceğiz. Bu gibi açıklamalar her yerden gelmeye devam edecek. Bir de işin şu tarafı var değerli izleyenler. Aralık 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 dendi. Bakın.
Aralık birde bunun önü kesilseydi, yani mesela yaşı kaldırıyoruz. Artık işte bu ay kesinlikle bu çalışma yapacağız. Yaş, böyle açıklamalar da gelmezdi. Ama şu an bu süreç uzadıkça uzadıkça daha böyle sağdan soldan oradan buradan açıklamalar gelmeye devam ediyor. Ve maalesef gelecektir de. Onun da altını çizmek gerekiyor. Bu açıklamalar olmadıkça. Evet, Hande Fırat'a gel diye yoğun bir şekilde e, bana böyle bir baskı var. Hande Fırat'a geliyoruz. Geldik. Hande Fırat'tayız. Hande Fırat'ı da değerlendirelim. E, şimdi tabii bu Hande Fırat konusunu e, konuşacağız. Bugün saat yirmi ikide ben soracağım. E, Serap Hanım demiş ki BİM ne alaka? Serap Hanım daha bu açıklamalar gelmesin. Kim ne alakalar ne alakalar yorumlar yapacak. Yani daha durun. Bu konuda daha yeni başlıyoruz. Yani bu süreç uzadıkça böyle gelir yani. Daha sürer. Şimdi Hande Fırat bir açıklama yaptı ve dedi ki C N N'deki yayınında bir kulis bilgisi paylaşıyorum dedi. Bu kulis bilgisini kimden aldı, kim paylaşmış Hande Fırat'la bilmiyorum. Ee, inanılmaz yani, böyle çok rahat bir şekilde şunu söyledi. Kulis bilgisini paylaşıyorum. E Y T'de yaş sınırı gelebilir. Asgari ücrete de sandığınız kadar önemli bir zam gelmeyebilir diyerek bir anda bir çıkış yaptı. Tabii e, herkes E Y T'liler şu an bunu tartışıyor. Ne alaka yani? Yani sınır denilen şey, ben de tweet attım kendi Twitter hesabımdan. Dedim ki zaten sınır yaş kardeşim yani. Sınır daha ne sınırı getirilecek yani? E Y T'de nasıl bir sınır düşün-, düşünülüyor? Hani bunu desteklediğim için söylemiyorum ama şöyle çıkıp dese hani biraz daha çelişki dışında kalır. Ya prim sınırı getirilecek dese olayın hani tabiatının biraz dışında kalıyor. Ama zaten yaş sınırı esas ya burada. Zaten yaş ya problem. Yani burada daha nasıl bir sınır getirilecek? Emeklilikte yaşa takılanlar, e, evet emeklilikte yaşa takılanlar problem, problemini çözüyoruz. Ama elliye kadar takılanlar mesela, yani sallıyorum şu an, farazi konuşuyorum. İnanılmaz böyle bir kulis bilgisi paylaştı. Kimden aldığını da tabii paylaşmadı. Onu da söylemedi. Ee, Hande Fırat'ın iktidara yakın olduğu e, söylendiği için, çok fazla bu dillendirildiği için de ister istemez E Y T'liler bu kulis bilgisinin içeriden geldiğini düşünerek panik yaptı. E tabii biz bunu bugün konuşacağız. Bu akşam Nalan Hanım'a soracağım yani bu nedir? Hani bu nereden çıktı bir anda? Acaba bir, siz bir bilgi alabildiniz mi diye. Ama benim tahminim gerçekten böyle bir kulis bilgisi aldı.
Yani bir kulis bilgisi. Şimdi kulis bilgisini gazeteci gazeteciden almaz. Yani bir gazeteciye sorup işte e, meslektaşına sorup böyle böyle bir şey var mı diye sormaz. Orada belli ki bir siyasiden, bir bürokrattan, birinden bir bilgi sızmış. Ama o bilgi de doğru mu sızmış, farklı mı sızmış bilmiyorum. Hatırlıyor musunuz size e, Cumhur Beştepe'deki E Y T zirvesi olduğu gün bir yayın yapmıştım. Orada ben demiştim ki bakın sizi olumsuz etkilemek istemiyorum ama bence ba-, bence bakanın e, hani taslak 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 deniliyor ya, taslak olarak bir tane taslakla gidilmedi. Yani ben bunu kişisel olarak yorumumu söyledim. Yani kişisel fikrim böyle olacak diye bir şart, şart yok. Hazine ve Maliye Bakanı'yla gidildi. Denildi ki A planında tamamen yaşı kaldırırsak bu kadar giderimiz olacak. B planında yaşa bu kadar sınır getirirsek bu kadar planımız olacak diyerek sunum yapıldığını düşündüm ben açıkçası. Şimdi bu görüşmeden sonra da bu kulis bilgisinin ortaya çıkması benim ister istemez kafamı karıştırıyor yani. Herkesin karıştırdığı gibi ya da altı boş bir kulis bilgisi yani bu buradaki. Böyle bir detay değerli izleyenler. Bunu da sizlerle e, paylaşayım. Evet, bir yandan yorumlarınıza da bakıyorum. Şimdi bu kadar hararetin arasında kızacaksınız bana ama bir yandan Facebook'ta da yayına başladık. Bugün itibariyle artık Facebook'ta da yayın yapıyoruz. Ee, orada da yayınlarımızı paylaşacağız ve tabii şöyle Facebook adresimizi de bırakalım. Twitter adresimiz de burada. Vallahi böyle bir sürece giriyoruz. Her gün tetikte, her gün ne açıklandığına bakarak dikkatlice süreci götüreceğiz. Ama e, işverenler baskı yapıyor. Yani e, E Y T'lilerin baskı kurmadığını mı düşünüyorlar acaba? Ne olduğunu düşünüyorlar? Anlamış değilim. Evet, bu arada